Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çok çılgın efsane bir videoyla karşınızdayız. Canlar bugün Muğla'ya dizi çekimine gideceğim. Biraz da hastayım. Bakalım neler olacak. Ben de hiçbir şeyden haberdar değilim. Gidip göreceğiz. Setten ufak görüntüler atacağım sizlere. Kendinize iyi bakın. Şimdi otostop çekiyoruz. Tabi otostop olmazsa olmaz. Çevremizi de kirletmeyelim arkadaşlar. Lütfen duyarlı olalım. Çevre önemli. Abi bu Muğla tabelasının altına gelmek bizim kaderimizmiş ya. İkidir buraya geliyorum. Abi gözlükleri de takalım, şekil olalım, en azından desinler ki elittir bu çocuk. Şey çocuk değil yani, kolpacı çocuk değil, alalım. Abi sabah zaten uykuda kaldım. Abime dedim abi ara, aha Muğla arabası geliyor. Aha. Abi Muğla arabası da durmuyor ya. Durdu da abi işin durdu, benim işim durmuyor. Bakalım bakalım geriye dönecek mi? Ulan bu kadar vicdansızlar işte ha. Alsaydı ne olacaktı? altmış lira gibi bir ücreti var ha. altmış mı yüz yirmi mi ne? Kimse almıyor ki bizi. Aha valla biri durdu. Aslanım benim. Yo, o da durmadı. Aha valla biri durdu. Vallahi de biri durdu. Canlar çantamızı alalım. Vallahi de biri durdu. Fıtı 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 fıtı.
Dört araba. Gidersen hepsini şey yap. Tamam, tamam.
Bakacağım, hepsine uğrayacağım abi gerekirse. Yurt dışı uğrayacağım, tamam abi.
Tamam, tamam. Tamam, görüşürüz.
Okey, görüşürüz.
Tamam.
Tamamdır abi.
Abi selamünaleyküm.
Alo.
Alo, tamam abi.
Alo. Tamam. Orayı bir işte duydunuz.
Aleykümselam kardeşim.
Nasılsın abi? İyisin inşallah.
Kusuruma bakma. İyiyim. İyi, sen nasılsın? İyisin.
Abi iyi ki aldın ya. Benim de Muğla'da dizi çekimlerim var var ya.
E, valla cidden mi?
Kimse almadı yemin ederim.
<laughs>
Otostop çekeli iki üç dakika olmadı.
Bak ben şöyle söyleyeyim. Buradan geçerken ben Milas'ta yaşıyorum. Her gün Marmaris'e gidiyorum. Ya öğrenci ya da burada yaşayanlar muhakkak gidiyor ve her gün böyle buradan alıyorum hem de. Benim evde şurada.
He.
Her dönüşte buradan birkaç kişi alıyorum. Bazen yatağında okuyanlar oluyor, öğrenci arkadaşlarım.
Allah sana... Evet.
Çoğunu onlara sabit artık. Hatta bir tane sorun bugün online'mış. Bugün beni alamayacaksın abi dedi.
<laughs> Artık bari ticaretten başla bu işi.
Bazen sabit alıyorum artık. Valla ben para almıyorum.
<laughs>
Ben duaya bakıyorum. Bir de sohbete bakıyorum. O da iyi oluyor.
Abi sana yemin ederim var ya, şu an sana öyle bir dua edeceğim. Öyle bir işleri açılacak ki yetişemeyeceksin bile.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Bu canlı yayın mı yoksa normal?
Yayın değil abi işte ben YouTuber'ım, aynı zamanda YouTube'a içerik üretiyorum.
O zaman diyorsun ki kendini orada YouTube'da göreceğim diyorsun.
O şekilde. Tabi tabi kendi YouTube'da göreceksin.
Sağ ol kardeşim.
Allah razı olsun. Nasıl? Aslen nerelisin abi?
Aslen Kuşadası ama artık buralı sayılırız. on yıldır burada yaşıyorum.
Benim abim de on yıl burada ya.
Nerede yaşıyor?
Şey biliyor musun?
Biliyorum canım.
İki dükkanın önünde işte.
Yani fırınlarını biliyorum mesela ama ırmağa hiç dikkat etmemişimdir. Ama orada olduğunu biliyorum yani.
Ufak bir dükkan abi ya. O şekilde.
Onun dışında isim nedir?
Muhammed abi sen?
Muhammed Mustafa. Memnun oldum Muhammed.
Mustafa memnun oldum. Muhammed Mustafa.
Evet, Peygamberimizin ismi.
Hı hı. Evet.
Mustafa Muhammed Aleyhisselam.
Canlar Muğla'da görüşürüz. Şimdi bir tane marketin önüne geldik durduk da abi de bir şeyler falan içer misin? Yok abi sağ ol dedim. Bakalım içecek bir şeyler alacakmış. Bakalım ne alacakmış. Bir şey de istemedim aslında. Neyse. <coughs> Yatağına kadar geldik. Beni bırakacağı yerle benim gideceğim mesafe on beş dakikalık bir mesafe. Yürüme mesafesinde. Bakalım nasıl geçecek. Ben de çok heyecanlıyım canlar. Sizler gibi ben de çok heyecanlıyım. Abi de kendisi ekmek falan dağıtıyor. Bir, ne, bir nevi V I P ekmekçi. <laughs> Ne aldın abi?
Buyur kardeşim.
Oo, teşekkürler abi ya, çok sağ ol.
Sen estağfurullah olur mu şöyle şey ya?
Hiç gerek yok tabii biliyor musun? Bir su alsaydın yeterdi benim için.
Olsun kardeşim. Bak ben su alacaktım kendime.
<laughs>
<laughs> Onu unuttuk. Ee, olsun.
Alayım sana.
Yok canım, başka yerden alırım.
Eyvallah abi, kesene bereket.
Sağ ol, Allah razı olsun kardeşim.
Sabah aç karnıyla enerji içeceği ne bileyim yani. <laughs>
Vallahi ben yemek yemeyi fazla sevmediğim için sıvı tüketiyorum. Ya enerji içi.
Ben yemek sevmeyi...
Zaten görüyorum bak burada da yarım yarım olanlar var. Artık o öldüğünden dolayı onu içmeyeceğim.
Ha.
Atacağım. Unuttum.
Geldik mi abi?
Geldik kardeşim. Hop, tam otelin karşısına indirdi.
Ay çok iyi abi. Abi var mısın?
<laughs> Canının sağlığı.
Abi Allah'a emanet ol.
Yine görüşürüz kardeşim.
Te tekerine taş değmesin.
Allah razı olsun.
Görüşürüz abi.
Sağ ol.
Geldik. Egehan Otel'in önündeyiz. Yeneceğim seni Egehan. Canlar abi bıraktı beni buraya. Allah abiden razı olsun. Çok iyi bir insan. Abi iyi, en kısa zamanda inşallah istediğin evi de alırsın. Şöyle otelin görüntüsünü göstermek istiyorum size. Egehan Otel burası. Şimdi giriyoruz içeri, bakalım neler olacak. Ben de merak ediyorum. Abi kalbim nasıl atıyor var ya, sana yemin ederim.
Valla şurasını bildik, oraya eşya koyacağız. Biz masa
Canlar şu anda otelin arka tarafındayım. Sigara içmeye çıktım. İçeride tabii size göstereceğim. Çok değişik değişik farklı farklı insanlar var. Pembe saçlı mı desen, kızıl saçlı mı desen, erkek ha. Bilmiyorum. Onların arasında beni seçerler mi seçmezler mi? <coughs> Orası tartışılır. Tabii biz yine de doğal olalım. Doğalımızı da bozmayalım. İnşallah bir baktan seçiliriz. Bu kadar yani. Bir de harbi yakışıklı çocuklar ha. Öyle benim gibi değil. Çocuk gerçekten de yakışıklı. İnşallah çekiliriz ya. Sorun değil.
Metinlerimiz bunlar. Bunları bir e, on beş yirmi dakika boyunca ezber yapacaksınız. Sonrasında sizi içeri alacaklar.
Hı.
E, aldıktan sonra olumlu geçerse sizinle iki yıllık bir sözleşme imzalayacaklar. Fotoğraf ve videolarınızı üçüncü şahısla yani yapımcıyla paylaşabilmeniz için bize yasal imza vermeniz gerekiyor. Ee, onun dışında eğer olumsuz olursa da bir sonraki gelişimize kadar kamera önü oyunculuğunda kendinizi geliştirmenizi isteyecekler. Süreç bu kadar.
Bunları ezberleyeceğiz.
Hı hı, evet.
Tamam. Bakalım neymiş.
Ee,
İçeri gel. Kara mizah. Durum. Bir daha evine gitmek üzere olan hırsızla konuş. Sakın kaçma güler. O kadar yaşasın ki güvenlik kamerasına bile vurtuyu arıyorsun. Ama helal olsun. İçeri girecek kadar cesursun. Böyle bir şey verdi. Bunu ezberleyecekmişiz. Halbuki bilmiyorlar ki ben de ilkokul terkim. Nasıl ezberleyeceğim? Bu ne demek oluyor? Bu kadar diyorsun.
Bunun anlamını bilmiyorum. Ne biliyorum.
Ben nereden bilecek? Sen nerelisin?
He?
Nerelisin?
Ağrı.
Ben de Ağrılıyım.
Tamam.
Hangi köydesin?
Ağrı.
Ağrı merkezinde misin?
Doğu Beyazıt'ta.
Ulan hemşire çıktı ya. Neyse ezberleyelim. İçeri gel. Kara mizah. Durum. Bir adam evine girmek üzere hırsızla konuşuyor. Sakın kaçma. Ha ha ha. O kadar yavaşsın ki güvenlik kamerasına bile bu fırlıyorsun. Ama helal olsun. İçeri girecek kadar da cesursun. Hmm. Hırsız mısın yoksa benim kadar yalnız mısın? Yaklaşır. Yaklaşacağım. Eğer yalnızsan içeri gel, çay var. Yok eğer hırsızsan zaten her şeyini çaldırır bu evin senin ele bir... Oy, biraz ezberlemek zor geliyor ya. Ezberleyemem ki. Bir şey on defa söyletiyorlar bana ama o yüzden ezberliyorum. Ben bunu nasıl ezberleyeceğim? İçeri gel diyor bir de. Nereye geleceğim cayı? O kadar yavaşsın ki güvenlik kamerasına bile buffer'lı alıyorsun. Ama helal olsun. İçeri girecek kadar da cesursun. Hırsız mısın yoksa benim kadar yalnız mısın? Yaklaşır. Eğer yalnızsan içeri gel. Çay var. Yok eğer hırsızsan zaten her şeyini çaldırır bu evin seninle ile bir geçmişi olmaz. Abi biraz zor. İnşallah ezberleriz ya. Ulan daha metni ezberleyemedik. on beş dakika dediler, yedi dakika oldu. Diyor gel içeriye, çekimlere var. Sıkıntı ama ben daha ezberlemedim ki. Benim bunu ezberlemem bir buçuk sene sürer. Neyse bakalım ne diyecekler.
Aşağı.
Aşağı mı? Tamam. Çantam burada kalsa olur mu? Tamam. Alayım mı? Kaçıncı kat? Alt kat. Tamam.
Alt kata geldik. Bakalım ne olacak. Salon iki, salon bir. Bu salon boş. Bagaj odası. Tuvalet falan. Burada zaten abiniz yakışıklı ortalığı yıkıyor. Burada ne var? Tuvalet falan var. Erkek tuvaleti, kız tuvaleti. O şekilde bakalım. Aşağısı, aşağı kat böyle bir yer. Ezberlememizi yapalım. Bunu ezberleyeceğim.
Musun?
Evet.
Video mu alıyorsun şu an?
Evet, video alıyorum. Bakalım içeri nasıl bir yer. Merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Çok şükür. Ezberleme çalışıyorum da.
Kayıtta şu an ona göre.
Kayıt yapmıyoruz ama içeride yasak.
Öyle mi?
Kapatalım kaydı, ondan sonra da görüntü.
Tamam, sorun değil. Siz söyleyin.
Hayır hayır. Kayıt yasak.
Ne desek mi?
Kayıt yasakmış.
Aynen. Can'a şu anda çekim falan yaptım. Ee, kas yönetmeni beni çok uygun buldu. Hani dedi sen yaparsın, edersin. Bir on beş bin lira da şey istedi. Ee, harç parası, onu yatıracağım. Bakın paran gelmesini bekliyorsun. Para gelirse olur yani, niye olmasın? Allah büyüktür, bakalım. Şimdi birazdan size stüdyo göstereceğim.
Efendim?
Sen de mi otostop çekiyorsun?
Evet.
Nereye gideceksin?
Aa, Kazakistanlıyım.
Nereye?
E, Kazakistan.
Yok, nereye gideceksin şu an?
Aa, nereye? <laughs> Pardon, evi, evim ya.
Evin neresi?
Evet.
Evin nerede?
Aa, Kutekli tam orada. Aa, Ergeni Apartman.
Orada mı? Sizin oralar mı güzel, bizim buralar mı?
Anladım.
Sizin oralar mı güzel, Berifurt bizim buralar mı?
Aa, hayır, daha eski görünüyor aa, apartmanı.
Buralar.
Aa, evet.
Yoksa oralar mı? Allah, bir anlaşabilsek. <laughs>
Ama size biraz anlamıyorum, anlamıyorum çünkü <laughs> Türkçe hala öğreniyorum.
Sorun değil, sorun değil. Turkish the life.
<laughs>
Perfect English. <laughs> No English, no Kazakistan.
Tamam. Gi- gi- gidiyor.
Gidiyorsun.
Evet, gideceğim.
Selamlaşalım. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
YouTube'dan beni takip et. YouTube.
Tamam.
Macera peşinde sıfır dört yaz. Takip et beni. YouTube.
Anlaşıldı.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
<laughs> Görüşürüz.
Kırmızı şortu görüşürüz. Manyak ya. Allah'ım ya. Tek geldiğimiz insanlara bak. Nasıl da koşuyor. Sağa sola da bakmıyor. Bu çocuk fazla yaşamaz. Baksana.
Diyorum nereye gidiyorsun diyor Kazakistan'a. <laughs> Allah'ım ya. Değişik. Yeni insanlarla tanışıyoruz. Kolay değil yani. Abi biriniz de alın be. Yazıklar olsun ya. Biriniz de almıyorsunuz ya. Hani ne Batı'nın insanı mertti, cömertti, kimse yarı yolda bırakmazdı. Ne oldu Batı ya? Canlar film hakkında size biraz bilgi vereyim. Ee, çekim yaptık. Fotoğraf çekimleri falan. O şekil. Böyle bizden haber bekleyin. Abi de ben götür ya. Acaba çok, çok ters yerde mi duruyorum? Kimse durmuyor ya. Ya çocuk nereye gitti lan? Nasıl koşuyor lan bu? Ah ah. O da durmadı. Kral geçsene ya. Abi. Milas sorusu kalmasın. Milas, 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 Milas. Kollarım yoruldu ya. Ay. Kimse de durmuyor. Abi sen bizi götürüverecek mi ya? Kral. Abi bari sen götür. O da yok. Sen götür hanımefendi. O da mı yok? Bari sen götür kral. O da yok. Abi sen? Kral sanki sen götürecekmiş gibime geliyorsun. Hadi be, hadi be. Yok mu bir tane cenkaver yiğit? Abi Milas'a gidiyorum ben.
Ee, ben nereye gidiyorum? Ee, Milas'a gitmiyorum herhalde.
Git nereye gidiyorsun?
Yatağına gidiyorum.
E yatana kadar at beni abi ya.
Olur. Yatağın sana götürürüm.
Olur mu? Tamam.
Gel gel gel. Gel binebilirsin.
Hı?
Binebilirsin.
Selamünaleyküm abi.
Hoş geldin. Çıkar istersen çantayı.
Çıkaracağım abi. Ben de YouTube'a video çekiyordum abi.
İyi.
Ve buraya oyunculuk başvurusu için geldim. Oyun. Neredesin abi?
Ee, nereliyim? İzmir'de.
Hasan İzmirli misin?
Yok, yok.
Cumartesi
Abi kendisini bizi yatağına kadar bıraktı. Kendisi gemi şoförüymüş. Buradan ona selam olsun. Kanalıma da abone oldu. E şimdi ne yapacağız? Şimdi yatağından Milas'a gideceğiz.
Kapanmadınız kapat.
Bir kapı kapandı. Nereye götüreceğim beni?
Milas yoluna.
Ha Milas sorun tamam. Sütçü, oradaki sütçü mü diyorsun?
Aşağı.
Ha aşağıdaki sütçü diyorsun. Amca ben de YouTube'a video çekiyorum, YouTube'a.
Ne?
YouTuber'ım.
O ne?
Televizyon kanallarına falan video veriyorum.
Ha.
Hı hı. Televizyona çıkacağım. Ya. Ben muhabirim, gizli muhabir.
Hadi bakalım.
Tabii canım. Dayı da bizi sütçünün yanına getirdi. <laughs> Hangi sütçü olduğunu da bilmiyorum. Şimdi sütçüden eve gideceğiz bir daha. Buraya şaka gibi bir şey ya. Vallahi bir saatlik yolda dört tane araba değiştirdik ya. Daha çekim yapamadıklarım da var. Vallahi artık ne heves kaldı, artık otostop çekmek hevesi de kalmadı. Eskiden bir namusu vardı, bir şerefi vardı otostop çekmenin. O da yok anasını satayım. Neyse sütçünün oradayız. Dayı diyorum nereye gideceksin? Yeğenim eve gideceğim diyorum. Senin ben eve gideceğim. <laughs> Dayı diyor bizim eve mi geleceksin? <laughs> Yok dayı, dedim kendi evime gideceğim dayı. Dayı şey filme ya. Dayı şey bela. Geldik. Oo, hep bu yollarda otostop çeke çeke ömrüm geçti ha, yemin ederim. Amca siz nereye gidiyorsunuz? Sen çekmiyorsun, kendimi çekiyorum. Milas arabası burada durur mu? Evet canlı bir tane abi durdu. Selamünaleyküm abi. Milas.
Nereye? Gel.
Gelin.
At, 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 at. Sen ö- öğrenci misin?
Abi ya. Öğrenciyim abi be. Garibanız be.
Olsun.
Sen de garibanların babasısın.
Sağ ol.
Yarım saat oldu otostop çekeli.
Nerede okuyorsun?
Abi okumuyorum ya. Daha önce YouTube'la ilgileniyorum. O şekil.
Ha. Tamam.
Ya sen nerelisin abi?
Ben eee şeydenim, Kırıkköy'denim.
Çünkü biliyorum ki.
Sen hangi mahalledensin biraz?
Emek Mahallesi.
Emek'te. Birazdan Selçuk Usta'm vardı yanımda.
Kim?
Dibek, Dibekler arasında zurnacı Selçuk Usta'yı biliyor musun?
Selçuk Taşören.
Gir git.
Yok, Selçuk Taşören'i tanıyorum. Girgin tanımıyorum.
O vardı. Ben müşteri mermer için yanıma geldi.
İyi bakalım. Aynı zamanda çekim yapıyor.
Çekim yapıyorum.
Güzel.
Abi sen ne iş yapıyorsun abi?
Ben mermerciyim. Emekli askerim.
Demek biraz. Bir tane benzin akaryakıt istasyonuna geldik. Benzin alacağız. Arkada da kuş var. Emekli asubay abi. Çok merhametli bir insan. O kadar kişi otostop çektim. Bir tek o kaldı. Yorgunum ya. Bir önce eve gidip uyumak istiyorum. Devam. Like at, abone ol. Bildirim zilini aç. Benden haberdar ol. Bak yine sinirlerim tepeme çıkıyor. Video izliyorsun bu saate kadar abone olmuyorsun. Geldik.
Ne tarafa gidiyorsun?
Eve gidiyorum. Şuradan e, sana girişine bırak beni yeter. Ama şu araba durmuştan olduğu yerde bırak beni.
Hayır, hayır.
Bunlar mı isteyin? Abi Allah'a emanet ol, kendine iyi bak.
Sana sağlık. Gıdaları sağlıklı yapın.
Tamam abi.
Tükürük de yapmayın.
Tamam abi, görüşürüz.
Tamam.
Vay be, bir hikayenin daha sonuna geldik be. Görüşürüz amca. Bir hikayenin daha sonuna geldik beyler. Video buraya kadar izleyip beğendiyseniz like atın, abone olun. Cansınız, sizi seviyorum. Muhammed Öztürk eşliğinde gül, gez, keşfet, eğlen. Allah'a emanet olun.